Arkadaşlar hepinize iyi akşamlar. Apple geçtiğimiz saatler içerisinde iOS on altı nokta bir Beta beşi yayınladı. Bu güncelleme benim iPhone on üç Pro Max'ime dört yüz seksen iki megabayt olarak gelirken on dört Pro Max cihazlara da altı yüz elli megabayt civarında geldi. Diğer telefonlarda da aşağı yukarı üç yüz ile altı yüz yedi yüz megabayt arasında seyren bir güncelleme. Güncellemeyi yapmadan önce telefonumda kırk üç nokta elli üç gigabaytlık bir boş yer vardı. Güncellemeyi yaptıktan sonra kırk üç nokta yetmiş yedi gigabaytlık bir boş yer kaldı. O da zaten muhtemelen güncellemenin kendi dosyasıdır. Dolayısıyla pek bir yer açıldığı söylenemez. Güncellemenin yapım numarasına bakacak olursak yirmi B elli yetmiş iki B olduğunu görebiliyoruz. Son harfimiz B harfi olduğu için bir sonraki güncellemede yüzde doksan dokuz ihtimalle R C sürümünü göreceğiz demek oluyor bu. Yani artık iOS on altı nokta bir halka açık bir şekilde çıkmaya da yaklaştı demek bu. Aynı zamanda bu güncelleme içerisinde bir modem güncellememiz de var. Yani L T E, dört G ve hücresel arasındaki geçişlerde bir değişiklik olmuş olabilir. Bu arada şunu da belirtmekte fayda var. Geçtiğimiz versiyonlarda özellikle betalarda hücresel ve L T E arasındaki geçişler, beş G arasındaki geçişler gerçekten kötüydü. Dolayısıyla muhtemelen Apple bu güncellemede, e, telefonumuzun hücresel özelliği üzerine müdahale etmiştir. Bizim de bir takım problemlerimiz belki çözülebilir. Şunu belirtmekte fayda var. Artık güncellemenin çıkış tarihi yaklaştıkça halka açık olarak, hatta iOS on altının bile, yani tamam on altı nokta birdeyiz ama daha gelecek olan yenilikler pek de fazla değil. Dolayısıyla gün geçtikçe artık daha çok stabil ve düzenli kullanım üzerine gidilen ve bize gözle görünür, dişe dokunur yenilik olarak pek fazla bir şey olmayacak bir sürece giriyoruz. Bugünkü video içerisinde de dolayısıyla öyle bir sürü bir sürü değişiklik yok. Bu güncelleme içerisindeki değişikliklerden bahsetmek gerekirse, bir, bu telefonda gösteremiyorum ama iPhone on dörtler, on dört Pro'larda daha doğrusu bu dinamik ada var biliyorsunuz. Dinamik adanın çevresinde bir beyaz çizgi, bir beyaz silüet vardı. Bunu arayüzle birlikte daha rahat birleştirebilmek için. Bu arayüz hala duruyor ama birazcık daha silikleşmiş ve kalkmaya yüz tutmuş. Dinamik ada içerisinde yapılan değişiklikler devam ediyor. İşte bunu ben sağa sola kaydırırken arka planda olan uyumu, gesture dediğimiz işte kaldır, gönder, kapat gibi işlemleri yaparken bunlarla uyumu artıyor. Yani burada dinamik adayı sistemin biraz daha parçası yapmaya uğraşıyorlar. Şimdi iPhone on dört serilerinde biliyorsunuz kaza denetleme diye bir özellik var. Yani her ülkede geçerli değil. Mesela Amerika'da vesaire geçerli ama Türkiye'de değil. Arabayla giderken kaza yaptığında telefon diyor ki sen kaza yaptın ya da saat bunları belirliyor ve sana haber gönderiyor.
Şimdi bunlar roller coaster'larda da şu anda aktifleşen bir sistemle kazaymış gibi çalışıyormuş. Apple bununla ilgili çalışıyor. Bu güncellemede muhtemelen bunu çözmüş olacaklar. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdi geçtiğimiz haftaki güncelleme videosunda bahsetmiştim. Yine buradan ayarlar kısmına girdiğimiz zaman klavye diye bir kısım var. Ses ve dokunuşun altında. Bu klavye geri bildirimleri hala bu güncellemede de iki güncelleme öncesine göre daha az bir sesle çalışmaya devam ediyor. Yani bu da geçici bir şey değil, muhtemelen kalıcı bir şey, bir deneme olmadan hayatlarımıza girecek. Ama geçtiğimiz güncellemede yine şu klavyede mesaj atarken bir anda terörist gibi tak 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 ses gelme olayı hala devam ediyor maalesef ki. Ayarlara girdiğimiz zaman burada ayarlar kısmında genelin altında Matter aksesuarlarıyla ilgili bir şey vardı. Nesnelerin interneti ve akıllı cihazların iletişim kurmasıyla alakalı. Bu özellik de aslında beta üçte gitti, bir daha geri gelmedi ama versiyonu yayınlandı, geleceğe söyleniyor. Bu güncellemede de hala yok. Kestirmeler içerisinde birkaç tane değişiklik var ama çok da kayda değer şeyler değil. Buradan ben bir kestirme oluşturduğum zaman, oluştur dediğim zaman bütün bu işlemleri bitirdiğimizde bunun ileriki safhalarında kestirmenin ikonunu seçerken ya da otomasyonun yaptığımız şu gördüğünüz ikonların her biri artık daha sıralı bir halde gözükebiliyor. Yani şu anda tam olarak nereden görmem gerektiğini, yani şu anda ben de tam olarak nereden görmem gerektiğini bilmiyorum ezbere ama böyle bir yeniliğimiz var. Birazcık hatalardan bahsetmek istiyorum kısa bir şekilde. Denetim merkezinde eğer şu kısımda akıllı cihazlar ekliyse, özellikle ev uygulaması içerisinde denetim merkezini açarken bayağı bir yavaşlamalar olabiliyor. Benim on üç Pro Max'imde yine kapatma tuşuna bastığımda kapatma tuşu geç algılayarak ekranı geç kapatıyor. Mesela şu an bastım ve gördüğünüz gibi hani kapatması tamam çok kayda değer ve çok sıkıntı olacak bir şey değil ama insan fark ediyor yani niye böyle olduğunu da sorguluyor ister istemez. Böyle bir hata yaşıyorum. iPhone on dört serilerini şarja taktığımızda telefon kendi kendine açılıp kapanıyordu. Bu problemin de bu güncellemede çözüldüğü söyleniyor. Şimdi telefonun genel performansına gelecek olursak mesela bir örnek vermek istiyorum size. Her güncellemede bahsediyorum da. Mesela buraya bunu ben yan çevirdiğim zaman genellikle bir mesaj geldiğinde ya da bu mesaj doğru düzgün açılmadığında, bildirimi sıkıntı yaşattığında otomatik olarak WhatsApp hataya düşüyor. Hala aynı hatayı ve hala aynı problemi yaşıyorum. Dolayısıyla tek tük de olsa hatalar devam ediyor. Mesela müzik açarken sıkıntı yaşadığım oluyor. Uygulamaların arasında kamera değiştirirken sıkıntı yaşadığım oluyor. Bazen de kilit ekranında kendi kendine takıldığı oluyor cihazın.
Bunu iPad'de de çok fazla yaşıyorum ama yani ben performans olarak daha iyiye gittiğini ve artık tek tük hataların da bayağı bir azaldığını düşünüyorum. Ben hani arayan bulur tarzında birazcık da yaklaştığımdan dolayı bu kadar çok hata yaşıyorum ama normalde bu kadar çok değil. Şimdi pil konusuna gelecek olursak ben geçtiğimiz güncelleme kadar iyi bir pil uzun bir süredir görmemiştim. Şimdi pil sağlığım hala yüzde doksan iki, orada bir şey yok ama son on güne baktığımızda mesela adam akıllı bugün şarj etmedim telefonumu. Yüzde kaç? Yüzde altmış şarjla ki daha yüzde elli iki şarjım var benim. altı saat, bir, burayı iki saate tamamla işte. Yani sekiz saate yakın ekran sürem var. Daha şarjım yüzde elli. Geçen güne bakıyorum, pardon. Pardon, beş saat açık, beş saat kapalı yaklaşık olarak. Ve yine yüzde elli şarj civarı. yüzde kırk da dün yattım diye hatırlıyorum. Şöyle yüzde yüzleri kullandığım bir vakite biraz daha gidelim. Bakıyorum dokuz saat, on saat açık ekran, beş saat kapalı, yani on beş saatleri gördüm. Dolayısıyla hani pil konusunda muazzam. Umarım bu güncellemede de bu çizgi bozulmaz. Çünkü hakikaten yani çok iyi. Ama burada şöyle bir şey var. Yeni çıkan on dört Pro Max on üç Pro Max'le yarışamıyor pil konusunda. Dolayısıyla Apple'ın bunu çözmesi gerektiği için asıl problemlerden biri de bu. Batarya üzerine fokus olunmaya mutlaka devam edilecek. Hemen bir takvime bakalım şuradan ne zaman ne çıkar diye. Muhtemelen on yedisi ile yirmi üçü haftası arasında R C versiyonunu, sürümünü görürüz. Ondan sonra yirmi dördü ile otuzu arasındaki haftada da halka açık halini muhtemelen iOS on altı nokta bir olarak görürüz. Yine aynı haftalarda yirmi dördü ile otuzu arasında iPadOS on altının çıkmasını bekliyoruz. Aynı şekilde macOS Ventura'nın çıkmasını bekliyoruz. Dolayısıyla güncelleme ve yazılım olarak zengin bir kalan ay geçireceğe benziyoruz. Bu konuda talepleriniz varsa mutlaka macOS Ventura'yı yap, iPad'i yap, şunu yap, bunu yap diye lütfen yazın, yoksa ben üşenip yapmam. <laughs> Bu yüzden sizden gelecek talep beni motive edecektir burada. Motivasyonu da geçtim, hadi ben bunu yapayım dedirtecektir. Bu yüzden desteğinizi rica ediyorum bu konuda. Şimdi bir de tabii şöyle bir muallak var. yirmi dördü ile otuzu arasında Apple bir basın toplantısı ya da bir işte basın yayınlamasıyla birlikte çeşitli ürünler yayınlayacak dendi ilk başta. Sonra bir konferans olacak dendi. Şu an ikisi de olmayacak deniyor. Birazcık muallak orada ama gidip de yeni bir iPad Pro tasarımı görürsek, yeni bir iPad onuncu nesil tanıtımı görürsek yirmi dördü ile otuzu arasında da şaşırmamak da lazım. Sonra bana demedi demeyin. Şimdi bu güncellemeyi kimler yapmalı? Yani güncellemenin asıl versiyonunun çıkmasına bir iki hafta kaldığı için bence kimse bu güncellemeyle uğraşmasın. iki hafta sıkın dişinizi, yirmi dördü ile otuzu arasında telefona geldiği zaman yaparsınız. Ancak telefonunuzda çok ciddi bir problem vardır. Çok ciddi bir sıkıntı vardır. Bu yüzden beta sürümleri şu anda bence denenebilir bir konumda. Ama onun dışında merakta olsa veya telefonumda P U B G kötü acaba iyi olacak mı mantığıyla bu güncellemeyi yapmayı kimseye önermiyorum. Eğer beta sürümü kullanıyorsanız, benim gibi önceki sürümlerdeyseniz bu güncellemeyi yapın. Ona bir lafım yok. Ama aksi takdirde bence hala, hele ki iki hafta kalmışken çok lüzumsuz.
Videomu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Hepinize sağlıklı ve keyifli bir hafta diliyorum. Sıradaki videomda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.